İskenderun Belediyesi bayram öncesinde ihtiyaç sahibi engelli vatandaşlara akülü tekerlekli sandalyelerini dağıttı. Belediye önünde gerçekleştirilen dağıtım programına Başkan Fatih Tosyalı, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, İlçe Başkanı Bülent Özer, milletvekili adayları katıldı. İhtiyaç sahibi vatandaşlara verilen akülü aracın ardından açıklamada bulunan Başkan Tosyalı, belediye başkanlığı görevimizin 4. yılını bitiriyor, 5. yılına girdik. Geldiğimiz günden bugüne kadar ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza akülü araçlarını teslim ettik. Bugün de bayram öncesinde vatandaşlarımıza araçlarını teslim ediyoruz dedi.
Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bugün de mübarek Kadir Gecesi. Hepimizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah hayırlısıyla bayrama yetişmeyi nasip etsin. Bugün Allah'a çok şükür göreve geldiğimiz 4. yılı bitirdik, 5. yıla döndük. Ve bu güne kadar belediyemize gelmiş tüm akülü sandalye taleplerini bugün dahil olmak üzere karşılamanın, sizlere yardımcı olmanın gururunu yaşıyoruz. Ben özellikle sizlere bundan sonraki hayatınızda daha sağlıklı günler diliyorum.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ise yaşadığımız acılar çok derin, önümüzde Ramazan bayramı var. Bugünler yüzü suyu hürmetine sizlere de sağlıklar diliyorum dedi.
Geride kalan kederli ailelerimize sabrı cemil ihsan etsin diye Cenab-ı Allah'a dua ediyorum. Tabii Ramazan ayını idrak edip önümüzde bayram var. Şimdiden de bayramımız mübarek olsun. Rabbim sizlere sağlık, afiyet versin. Bu mübarek zamanların yüzü suyu hürmetine de, bu mübarek demlerin yüzü suyu hürmetine de Rabbim milletimize bir daha böyle bir acı keder yaşatmasın. Devletimiz güçlü, milletimiz güçlü. İnşallah bugüne kadar bütün badireleri atlattığımız gibi, bütün bu felaketleri devletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atlattığımız gibi bu depremin açtığı yaraları da inşallah el birliğiyle saracağız. Öncelikle şu geçici barınma süreçlerinden sonra kalıcı barınma içinde inşallah konutlarımızı yapıp halkımıza teslim edeceğiz.
AK Parti Hatay Milletvekili adayı Filiz Özçörekçi ise engellilerin kaldırılmasına vesile olanlardan Allah razı olsun dedi.
Rabbim bu mübarek günde böyle bir güzelliği bize yaşattı sizlerle. Allah razı olsun çalışanlardan, başkanımızdan, devletimizden, milletimizden.
Bir bakalım önce, tamam mı? Ne gerekiyorsa yapıyorsun.